Her yer Hacettepe, her yer direniş.
Her yer Hacettepe, her yer direniş. Her yer Hacettepe, her yer direniş.
İsmail Korkmaz'ın duvara çizilen resminin Özel Güvenlik Birimi tarafından silinmesine ve kampüslerde Ali İsmail'in ruhunu yaşatan arkadaşlarımıza yönelik saldırılara karşı Gezi'de katledilenleri anmak ve bize bıraktıkları direnişi kampüslerimizde büyütmek için bir araya geldik.
Gezi'de düşene, dövüşene bin selam.
Gezi'de düşene, dövüşene bin selam.
İktidarın Gezi direnişimiz ile olan hesaplaşması, bugün kampüslerimizde Gezi'de kaybettiklerimizi andığımızda ÖGB aracılığıyla bize saldırmalarıyla karşılık buluyor. Gezi, halkın öfkesini sokaklara taşırabileceği gerçeğini ortaya koyması itibariyle üzerinden 12 yıl geçmiş olmasına rağmen hala iktidarın uykularını kaçırmaya devam ediyor. Açtıkları soruşturmalarla, yapılan gözaltı ve tutuklamalarla Gezi direnişimizi yargılayabileceklerini sanıyorlar ancak yanılıyorlar. Gezi halkın hareketiydi ve halk direnişinden geri adım atmaz. Halkı yargılayamazsınız. Bizler kaybettiklerimiz için bir söz verdik. Ailesi mahkeme salonlarında yuhalatılan Berkin Elvan'ın, Hasan Ferit Gedik'in, Ali İsmail Korkmaz'ın, Ahmet Atakan'ın, Mehmet Ayvalıtaş'ın, Ethem Sarısülük'ün, Abdullah Cömert'in katillerinden ve azmettiricilerinden hesap soracağız.
Katiller halka hesap verecek.
Katiller halka hesap verecek. Ali İsmail Korkmaz ölümsüzdür. Berkin Elvan ölümsüzdür.
Bugün burada Hacettepe'de Ali İsmail Korkmaz'ın duvara çizilen resminin ÖGB tarafından silinmesine ve kampüslerinde Ali İsmail'in ruhunu yaşatan arkadaşlarımıza yönelik saldırılara karşı Gezi'de katledilenleri anmak ve bize bıraktıkları direnişi kampüslerimize büyütmek için bir araya geldik. Hacettepe'de arkadaşlarımız 11. Gençlik Filmleri Festivali kapsamında Ali, Düşlerinde Özgür Dünya belgeselini göstereceklerdi. Özel güvenlikler önce film gösteriminin yapılacağı binanın elektriğini kesti, ardından sabaha kadar duvarda nöbet tutan arkadaşlarımıza saldırıp arkadaşlarımızın duvara çizdiği Ali İsmail Korkmaz resmini sildi. Bizler Bilkent Üniversitesi öğrencileri olarak Hacettepe dostlarımız ile dayanışma içerisindeyiz. Tüm kriminalize edilme çabalarına rağmen Gezi'de büyüttüğümüz eşitliğin ve özgürlüğün sesini hep birlikte yükseltmeye devam ediyoruz.
Gezi'de düşene, dövüşene bin selam.
Her yer Taksim, her yer direniş.